Münafıkların kim olduğunu Medine'de isim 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 biliyorlardı. Hazreti Huzeyfe'de liste vardı. Kim münafık, kim Müslüman, kim mümin, kim değil. Ama Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bir gün birinin karşısına çıkıp tekfir etmiş mi acaba? Tekfircilere duyuruyorum buradan. Bana kafir diyen, size kafir diyen, devletin polisine, askerine, bilmem kimine kafir diyen tekfircilere, harici teröristlere sesleniyorum buradan. Şimdi o millet kameranın karşısına çıkıp da iki karış sakal bırakıp Müslümanlara kafir diyen ahmaklara sesleniyorum. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bütün münafıkları, kafirleri bildiği halde tek bir kişiyi tekfir etmiş mi? Ha, biz sizin usulünüzü biliyoruz. İplerinizi de kimin tuttuğunu da biliyoruz. Nasıl sizi Amerikalılar, İngilizler böyle oyuncak etmiş? Tabii o ekrandakinin haberi yok. Bana kafir diyenin haberi yok. Projeden haberi yok ki. O kadar beyni yok ki. Olsaydı zaten Müslümana kafir denmezdi. Korkardı. Korkardı. Hazreti Ömer dönemine kadar pek bir şey olmadı. Neden olmadı? Peygamber aleyhisselam vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir hilafet makamına geçince dediler ki peygamberin en yakınıdır. Bu peygamberin en yakınıdır. Pek konuşamadı fitneciler. Yani Ebu Bekir'in yanında radıyallahu anh söz sahibi olmak kolay iş değil yani. Peygamberin sıddık makamındaki dostu. Hazreti Ömer döneminde de paçaları sıkmadı biraz. Hazreti Ömer çünkü hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Şeriatın ahkamını uygulamak için kimseden müsaade istemez. Allah'ın kanununu yerine oturtmak için kimsenin gözünün yaşına bakmaz. O yüzden o gün ondan korktular. Fitneciler çok kıpırdayamadılar. Çünkü bir kıpırdarsak ya omuzumuzun üstünden baş düşecek ya kollarımız omuzlarımızdan düşecek yani. Ömer acımaz ki. Ya Ömer öyle bir garip adam ki, adam gibi adam yani radıyallahu anh, öyle bir adam ki çocuğu sofrada ikinci tabak yemeğe el uzattığı için tokat atabilen adam. Çünkü onların anlayışında bir yemekte ikinci yenilen tabak caiz değildi, haramdı yani. Böyle yaşadı bu adamlar. Kılı kırk yardılar. Hatta Hazreti Ebu Bekir biz bir şüpheliden kaçmak için diyor 40 tane helal terk ediyorduk diyor yani. Şimdi öyle miyiz biz? Allah Allah, cebin yönünü her taraftan gösteriyoruz. Yeter ki bize gelsin. Helal haram kavramımız bile kalmamış. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Huzeyfe ile bir sohbetinde Hazreti Ömer, isimlerde hata olabilir ama Hazreti Ömer döneminde Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz Hazreti Huzeyfe'ye bütün sırlarını anlattı. Sırdaş deyince aklımıza Ebu Bekir geliyor radıyallahu anh Efendimiz. Tabii o da sırdaşıydı ama tarihte meşhur olan sırdaş Hazreti Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh Efendimiz. Hazreti Ömer onu takip ederdi hep. Belki daha önce bahsetmişimdir.
Peygamber aleyhisselamın vefatından sonra Hazreti Huzeyfe'yi takip ediyordu cenaze namazlarında. Bakıyordu, Huzeyfe namazı kılıyor mu, adamın kılmıyor mu? Cenaze namazını kılıyor mu, kılmıyor mu? Hazreti Huzeyfe kılmıyorsa o da arka kapıdan çekip gidiyordu. Ama kimseye ses etmiyorlardı. Kimseyi tekfir etmiyorlardı. Münafıkların kim olduğunu Medine'de isim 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 biliyorlardı. Hazreti Huzeyfe'de liste vardı. Kim münafık, kim Müslüman, kim mümin, kim değil. Ama Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bir gün birinin karşısına çıkıp tekfir etmiş mi acaba? Tekfircilere duyuruyorum buradan. İsim isim biliyordu. Bana kafir diyen, size kafir diyen, devletin polisine, askerine, bilmem kimine kafir diyen tekfircilere, harici teröristlere sesleniyorum buradan. Seyrediyorlar ha, en çok onlar beni seyrediyor. Bütün düşmanlar sizden çok beni seyrediyor, merak etme sen. Nereye gidiyorum, nereye geliyorum, izinli mi gidiyorum, izinsiz mi gidiyorum, kaçta izin aldım, izin almadım. Çeteleyi tutuyorlar vallahi. Çeteleyi tutuyorlar hem de. Şimdi o millet kameranın karşısına çıkıp da iki karış sakal bırakıp Müslümanlara kafir diyen ahmaklara sesleniyorum. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz bütün münafıkları, kafirleri bildiği halde tek bir kişiyi tekfir etmiş mi? Ha, biz sizin usulünüzü biliyoruz. İplerinizi de kimin tuttuğunu da biliyoruz. Nasıl sizi Amerikalılar, İngilizler böyle oyuncak etmiş? Tabii o ekrandakinin haberi yok. Bana kafir diyenin haberi yok. Projeden haberi yok ki. O kadar beyni yok ki. Olsaydı zaten Müslümana kafir denmezdi. Korkardı. Çünkü hadis-i şerif açık. Fitneyi anlatıyorum ha. Oradan başladım. Onlar memleketteki büyük fitnecilerden çünkü. Kardeşim onlar öyle bir fitneci ki karıyı kocasından boşatıyorlar. Onlarca belge var benim elimde. Şikayetçi var. Hocam başımıza bu geldi. Hanım beni terk etti. Kafirsin sen dedi. Gitti IŞİD'e katıldı diyor. Ama onlara sorarsan IŞİD'le bir alakaları yok. DAEŞ diyoruz biz ona. Devlet olarak biliyorsunuz. IŞİD ismini bozduk. IŞİD isminde ne var? İslam ismi geçiyor diye biz devlet olarak onu DAEŞ'e çevirdik. Yani direkt terör örgütü olarak bıraktık. Çünkü İslam'ın terörle bir alakası yok. Baba oğula küsüyor. Oğul babayı reddediyor. Sen kafirsin diyor. Ben çok böyle vakayla karşılaştım. Fitneyi görüyor musun şimdi? İslam'la yapılan fitneyi görüyor musun? Bak kafirle savaş kolay dedim size. Adam çünkü çıkacak, Allah'a küfredecek, kitaba küfredecek, peygambere küfredecek. Mücadele kolay. Ne yapacağımızı biliyoruz. Ama adam geliyor sakalıyla, Geliyor diyor ki sen kafirsin diyor. Bir de 2 tane ayet, 15 tane ayet var Kuranı Kerim'de. Tağutla alakalı. Hemen burada uyandı. Ben onunla ilgili video yayınladım zaten. Oho, bana neler yapıyorlar onlar. Ne mesajlar geliyor bana, ne hakaretler, ne tehditler. Vuracaklarmış, kıracaklarmış. Bir tane resim yapmışlar, dürbün. Dürbünün içine beni koymuşlar. Şeyhlerini de koymuşlar. Şimdi şeyhlere karşılar, tarikatlara karşı ama kendi şeyhleri var. İsimlerini zikretmek istemiyorum yani bu adamların. Kürsüyü kirletmek istemiyorum yani. Çünkü bunlar Müslüman düşmanı. Hem de Müslüman görünümlü. Bak ben sana kafirsin demiyorum. Müslümana kafir diyen kafir olur diyorum. Kaide söylüyorum. Ehli kıbleyi biz tekfir etmiyoruz. Ehli sünnette böyle bir şey yok. Ama sen Müslümanları birbirinden bölüyorsun. Hadi al sana büyük bir fitne. Hem de fitnenin şahı. Kur'an'la insanları bölüyorsun. Bölücülük yapıyorsun. Efendim anayasal düzen böyleymiş, şu böyleymiş. Adam Müslümanım diyor kardeşim. İslam ahkamını seviyorum diyor. İslam ahkamını istiyorum diyor. Yok sen kafirsin. Sebep? Sen diyor bana bak diyor. Bana diyor onu. Sen diyor yemin ediyorsun diyor bilmem ne imamlık yapmak için. Etmedim kardeşim böyle bir yemin. Edenini de görmedim. Kandırmayın insanları. Eskiden varsa bilmem. Son dönemde böyle bir şey görmedim. Bir yemin etmedim ben. Böyle kandırıyorlar. Neden? Aman Halil'i dinlemesinler ki çünkü Halil bunların ne mal olduğunu anlatıyor. Falancayı dinlemesinler aman. O da çünkü ne mal olduğunu anlatıyor. Bunlardan uzak durun kardeşlerim. Müslümanlara kafir diyenlerden uzak durun. Şekline şüklüne aldanmayın. Şekline şüklüne aldanmayın. Müslümana biri kafir diyorsa o adamdan uzak durun. Biz İslam ahkamı aşığıyız. Biz şeriat aşığıyız. Biz İslam'ın galibiyetini istiyoruz. Biz Kuranı Kerim'in galibiyetini istiyoruz. Sen nereme benim kafir diyorsun? Bu kardeşlerin neresine kafir diyorsun?